Gel bakalım Yusuf.
Merkezden istasyonlara kırk yedi altmış dört ekibimiz bildirir. K S önünüzde yüzme havuzu istikametine altmış sekiz Ankara Ankara Hatay üç yüz seksen iki Ford Fiesta araç.
Bak bakayım bana şöyle bir. Hadi gel bakalım.
Bölgelerimize takip alınmasını, özellikle alınması bilgisi.
Evet. Yusuf, nasıl uygulama yapıyoruz biliyor musun? Arabaları buradan tek tek çeviriyoruz. Tamam mı? Bu bölgeyi alıyoruz. Burada, evet, oraya alıyoruz. Orada tek tek sorgulama yapıyoruz. Niçin yapıyoruz?
Merkez kırk yedi altmış dört.
İnsanların huzuru ve güvenliği için, değil mi? İyi akşamlar. Rutin asayiş uygulamamız var. Yusuf'la beraber bugün uygulama yapıyoruz. Kimliklerinizi alabilir miyiz? Ehliyetinizi de alabiliriz. Diğer hanımefendinin de bir ehliyetini, kimliğini alabilir miyiz?
Yusuf böyle tut Yusuf. Ben de bak.
Yusuf, oradaki rakamları okuyabilirsin. T C kimlik numarası var ya.
Şuradaki.
Evet sen oku. Daha güzel olur.
Merkez yetmiş iki yetmiş beş.
Abi dur ben şey yap.
elli dört,
Tamam.
elli altı, sekiz yüz doksan sekiz.
Yusuf daha beş yaşında bu arada.
Maşallah.
Maşallah. Şunu da oku Yusuf sana zahmet.
Süper.
Şuradakini.
Hayırlı yolculuklar, iyi akşamlar. Diğerini de ver. Onu da alayım.
Aferin.
Merhaba, biz bugün işte e, ailecek gezmeye çıkmıştık. Bugün de burada rutin bir kontrolün olduğunu gördük. Açıkçası hoşumuza da gitti. Çünkü bu türlü rutin kontrolün olması bizim daha sağlıklı ve huzurlu bir şekilde seyahat etmemize e, sağlıyor. Bugün Yusuf'a da şanslı güne denk geldi. Yusuf çünkü polisleri çok seviyordu. Size de denk geldi. Yusuf'a da e, kontrollerde size yardımcı oldu. Hem Yusuf için iyi oldu hem de sizin için iyi oldu. Herkese iyi yolculuklar dileriz. Sağlıklı, huzurlu bir yolculuklar olsun. Bu türlü kontrol olması her zaman hoşumuza gidiyor. Sizlere de teşekkür ederiz.
Benim arabam bitmişti. Size iyi görevler.
Kırmızı yansın ışığı.
on yedi yaşında, üzerinde beyaz tişört, beyaz tişört, mavi renkli kot.